Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın gollerini yapacağız. Evet arkadaşlar, iki gol attı Beşiktaş ve bence iyi oynadı. Neyse artık yani videoya geçiyoruz. Hemen uh, ih, uy. İlk önce N'Koudou'nun golünü yapacağız ama bunu arka kamera olarak yapacağım büyük ihtimal. Çünkü yüksekten çektiği için. N'Koudou çok sert vurmuştu. Ben bu golün aynısını yapmaya çalışacağım. Şimdi N'Koudou topa geliyor. N'Koudou ve gol. N'Koudou. İkinci gol Hasic'ten gelmişti. Hasic Beşiktaş'taki ilk golünü attı herhalde. Ben de bilmiyorum ama galiba ilk golünü attı. Bunu da deniyorum. Biraz çok zor olacak gibi. Hasic götürdü. Hasic vurdu ve gol. Hasic. Hasic ilk golünü atıyor Hasic. Ah. Hemen gidelim. Yoruldum. Evet arkadaşlar. Saat dokuzda video gelecek bugün. Neden mi? Fener'in maçını yapacağım. Biraz sessiz olmayacaktı. Gol olursa tabii. Gol olmazsa maçımızı deneme çekeceğiz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz. Kendimi çekeyim dur.